Aklınızdaki kişi şu an sizin duygu durumunuzu ve gelecek odaklı olarak hangi kararları alıp hangi adımları atacağınızı merak ediyor. Şu an sizi ya çok gizemli görüyor ya da sizin hayatınızdaki belli gelişmeleri takip edemediği için bu dönemde sizin hayatınızdan dışlanmışlık duygusunda olabilir. Tatmin edici belli gelişmeleri size kanıtlaması gerektiğini, duygusal olarak belli şeyleri belki ispat etmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Çünkü siz bu kişiye güvenmiyor olabilirsiniz. Duygular konusunda da aynı zamanda kişinin samimiyetine dair bir inançsızlığınız veya gelecek adına umutsuzluğunuz söz konusu olabilir. Kişi ise tüm bunların tamamının farkında. Şu zamana kadar belli kurnazlıklar yaptıysa, belli konuları ötelediyse artık ötelememem gerekiyor. Artık yüzleşmem, konuşmam, kendimi ifade etmem, artık konuşmamız gerekenleri ertelemektense cesurca bir hamle yapmam gerekiyor derdine düşmüş gibi görünüyor ve çevresiyle bu konuda hatta konuşup danışıp akıl almaya çalışıyor olabilir. Evet, yine de burnunun dikine giden, yine de kendi doğrularından şaşmayan bir insan olabilir ama sanki kendi doğrularından, kendi aldığı kararlardan ve uyguladığı stratejilerden çoğunlukla zarar görmüş olabilir. Yani anlayacağınız bu kişi belli yollara girdiyse U dönüş yapmak üzere, ayrıldıysanız barışma isteği söz konusu olabilir. Hatalar yaptıysa kendini ifade etmesi gerektiğini düşünüyor. Yani bu kişi gittiği yolları kendisi bizzat kendi adımlarıyla dönebilir ve insanları bu konuda gerçekten haklı çıkarmış olabilir gibi görünüyor. Videolarımız sadece etkileşim bırakan takipçilerimiz içindir. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın.